Silchenkova etkili servis. Garay karşıladı. Elif'in pası ortayı kullandı. Bu topu çıkardılar. Bir refleks ve bu savunma başarılı oldu. Elif ikinci pozisyon yine ortadan bu kez çıkmadı. Gökçen Galatasaray derbisinin başarılı isimlerinden biriydi. Ayşe Gökçen Denkel. Christina Bauer servisi kullandı. dört numarayı kullandılar. Blokta başarı var. Aneta Havličkova. Şimdi Elif. Arka ortadaki müthiş geldi. Yine çok güzel organizasyon. Şu ana kadar şu ana kadar set bir seri peşindeyiz. Arka alana atılan iyi servis. Bu topu çıkardılar ama hücum gerçekleştiremedi istediği gibi Orbita. Şimdi hücum şansı. Yine arka orta. Kim bu kez plaseyi bıraktı havuza? Yine boşluğu çok güzel gör. Yine iki numara hücumu. Alicia Glass karşıladı. Merve'den Seda'ya. Seda çok sert vurdu. Mükemmel vurdu Seda. Bravo kaptan. Serviste Katerina Dudnikova. Alicia Glass. Fernanda Garay. Gerçekten çok fazla alternatif var Fenerbahçe. Fernanda Garay servisi kullandı. Silchenkova iyi hücum kurdular Frolova ama savunma başarılı. Arkasından Garay. Yine geriden çok güzel hücum ediyor Brezilya'nın çok iyi sıçrama yeteneği olan bir isim. Da yine Aneta'nın servisinde top içeride. Ace geliyor. Müthiş servisler attı Aneta ve yedi üçe getirdi skoru. Teknik molayı bekleyecek mi diye baktık. Igor Filistinski. Evet bekledi. Mola istemedi. Aneta servislerine devam etti. beş sıfırlık bir serimiz var. Aneta, Dudnikova'nın üzerine Olga'nın pası. iki numara hücumu da blok var Frolova'ya. sekiz üç Fenerbahçe. Müthiş bir bu iki takımdan e, biri olacak. Aneta Havličkova servisi gönderdi ve direkt sayı Aneta. Bu topu karşılamayı başaramıyor. Galina Kuzlovska servis hazırlığında. Servisi kim karşıladı? Elif'in pası. Aneta alçak bir pas. İstediği gibi kullanamadı. Olga'nın pası. Garay'dan tekli blok. İkinci pozisyon. Garay file dibine müthiş bıraktı. Bravo Garay. Çok güzel gördü file dibindeki boşluğu ve oraya Pugacheva'nın gelin on beş altı yapıyoruz skoru. Dudnikova yine Bauer iyi defans yaptı. Pas kime? Garay'dan kim? Yine geçti. Yine geçti Fenerbahçe'de gerçekten her oyuncu bir Christina Bauer'in servisini Dudnikova karşıladı. İki numaradan hücum denediler. Yine savunmamız başarılı. Ortadan hücum da mükemmel bıraktı Gökçen. Çok açılmıştı oyuncular ve havuzu bomboş bırakmışlardı. Gökçen de işaret geldi. Lydia Luçko servisi kullandı. Derya'dan iyi manşet Alicia Glass'tan Aneta'ya paralelden nefis geçti. Alınan manşet de pasta, hücumda hepsi kusursuz gerçekten. Yong Kong Kim yüklendi. Rakip ağına kaçtı, Bauer bitirdi. Sete noktayı Christina Bauer koyuyor. İkinci set servisi Derya iyi karşıladı. Kim mükemmel. Gerçekten çok az hatayla oynuyor. Aneta Vlichkova servisini iyi karşılayamadı Kozlovska. Hücum şansı Dudnikova. Bloktan sekti. Şimdi pas arka ortadan Fernanda Garay geldi. Mükemmel yere vurdu. Harika yere sonunda Silchenkova'nın ise yüzde elli ile top öldürdüğünü söyleyelim. Alicia Glass kaçmakta olan topu çok güzel bitirdi. Artık son derece etkili bir blok geldi Fernanda Garay'dan. Brezilyalı oyuncu serviste, top içeride mi? Evet, içeride. Ace geliyor. Fernanda Fernanda Garay Silchenkova karşıladı. Alanımıza gönderilen top Derya. Şimdi kim? Yükseldi, vurdu. Blok sonrasında kendi dublajını yaptı. Alicia'nın pası Fernanda Garay. Plasesi çok güzel yere. Herkes açıldı. Fernanda Garay bunu affetmedi. on üç on üç. Ama bir anda işte bir yıldız oyuncu Fernanda Garay sahneye çıktı. Müthiş servisler attı ve rakibi adeta bozguna uğrattı. İşte bir iyi servis daha Dudnikova. O da karşılayamadı. Fernanda Garay sezonun en uzun serilerinden birini yaşıyor. Fenerbahçe'de Fernanda Garay. Silchenkova karşıladı. Pas iki numaraya. Yine iyi hücum edemediler. Alicia Glass bu kez Seda geldi. Plase'yi bıraktı. Bu topu çıkardı. Orbita ama alanımıza gönderdi. Hücum edemedi. Gökçen, Alicia Glass. Kim bloksuz vurdu? Kim önünde kimse yok. Bu maçtaki en kolay smacıydı belki de.